Şimdi böylece bu saati tamamlıyoruz. Son bir haberimiz kaldı. Uzunca da bir dosya. Özellikle Türkiye'nin enerji alanında ard arda attığı adımları aktaran bir dosya. Özellikle yani yenilenebilir enerji konusunda Türkiye'nin attığı adımlar gerçekten dünyada örnek oluyor ve takip de ediliyor. Kaynakların çeşitlenmesi enerjide dışa bağımlılığı azaltıyor. Bu yenilenebilir kaynakların daha fazla devreye girmesi, güneş ve rüzgar enerjisi santrallerinin artması ise daha sağlıklı bir gelecek için önemli hamleler. Türkiye enerji çeşitliliğini nasıl sağladı? Gelinen nokta ne? Detayları TRT Haber muhabiri Levent Nacar ve kameraman Memiş Akçam'ın hazırladığı bu enerji dosyası haberinde izleyeceksiniz. Arkasından kısa bir ara vereceğiz. Sonra saat başında tekrar beraberiz.
Türkiye büyüyor. Büyümeyle birlikte enerji ihtiyacı da artıyor. Enerji üretiminin %31'i hidroelektrik santralleri, %28'i doğalgaz çevrim santralleri, %24'ü kömürün kullanıldığı termik santrallerden elde ediliyor. Enerji üretiminde rüzgarın payı %8,5, güneş santrallerinin %6,5, jeotermal santrallerin %2 seviyesinde. Türkiye'ye son dönemde en büyük müjde Karadeniz'den geldi.
Karadeniz'deki toplam gaz keşfimiz 540 milyar metrekübe ulaştı.
Türkiye'nin yıllık doğalgaz tüketimi ortalama 47 milyar metreküp. Bunun %99'unu ithal ediyor. Karadeniz'deki şu ana kadar tespit edilen doğalgaz rezervi Türkiye'nin yaklaşık 12 yıllık ihtiyacını karşılayacak miktarda. Bir yandan da kaynaklar çeşitlendiriliyor. Güneş ve rüzgar enerjisi yeni konseptin önemli unsurlarından.
Türkiye güneş enerjisi alanında dünyanın en şanslı ülkelerinden biri. Birçok ilde güneş enerji santrali var. Rüzgar enerjisi alanında da karada 120 bin megawatt, açık denizde ise 100 bin megawattlık bir potansiyeli var.
Türkiye güneş enerjisinde 7154 megawatt kurulu güçle dünyada 13, Avrupa'da ise 7. sırada. Yaklaşık 60 ilde güneş enerjisi santrali var. En büyüğü ise Konya Karapınar'da kuruluyor. 20 milyon metrekarelik alanda 2 milyon 800 bin panelle Avrupa'nın da en büyüğü olacak. İlk etabı hizmete girdi. Hedef 2022'de santrali tam kapasite çalıştırmak. Konya'daki güneş enerjisi santralinde Ankara'da üretilen 700 bin yerli panel kullanıldı. Panellerdeki yerlilik oranı %80'lere kadar yükseldi.
Türkiye dünyada en fazla güneş paneli üreten tesis sayısında Çin ve Hindistan'ın ardından dünyada 3. sıraya yerleşti. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Almanya'dan, Japonya'dan ve Kore'den daha fazla güneş paneli üretiyoruz.
Türkiye rüzgar enerjisinde de 9660 megawattlık kurulu güçle Avrupa'da 7. dünyada ise 12. sırada yer alıyor.
Onlarca rüzgar türbünü Türkiye için enerji üretiyor. Türkiye'de böyle 3591 türbünle 9305 megawattlık enerji üretimi var. Bu da Türkiye'nin enerji ihtiyacının %10'luk bir bölümünü karşılıyor.
Türkiye bunların dışında da enerji alanında dev yatırımlar yapıyor. Akkuyu'da inşa edilen nükleer güç santralinin 1200 megawatt gücündeki ilk bölümü 2023'te devreye girecek. Hedef, Türkiye'nin büyüyen enerji ihtiyacını yerli kaynaklarla karşılamak.
Türkiye'nin yıllık enerji ihtiyacının yaklaşık 100 bin megawatt olduğu bilinmektedir. Artan sanayi hamleleri ve gelişen endüstriyel tasarımlar sayesinde bu ihtiyacın yaklaşık %50 oranında artarak 150 bin megawata ulaşacağını düşünüyorum.
Atılan adımlar cari açığın azalmasında da önemli rol oynuyor.